Tek maç tek golden herkese tekrar merhaba. Instagram'da canlı maçlar, YouTube'da sabit maçlar. Biz yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bir baktığım zaman pazar günü ayın 9'u. Listede 3 tane maç var. Kısa ve net geçeceğim. Burada yorum yapmayı düşünmüyorum fazla. Bunlardan bir tanesi, evet, Süper Lig'de Kocaeli Galatasaray maçı var. Burada bir şekilde Kocaeli gol bulacak bence. Galatasaray mutlaka buna cevap verecek ve bu maç 2.5 üst ve karşılıklı gol var oranı 1.84. Aslında orana baktığınız zaman Kocaeli atamaz. Hatta Galatasaray deplasman 1.5 üst gibi gözüküyor. Ama Kocaeli Galatasaray'ın bu arada kazanmış olduğu Ajax maçından sonra bu maçta bu defans bu golü yer gibi geliyor bana. Çünkü Kocaeli çok istekli. Bilginiz olsun. İkinci maç Premier Ligi'ne gidiyorum. Premier Ligi'nde haftanın maçı Manchester City Liverpool maçı. Manchester City toparladı. Liverpool Galatasaray'dan sonra biraz dikim tutmadı ama sonradan Real Madrid'i yendiler ve güzel bir yere geldiler. Bence bu maç ilk golü Liverpool atacak ve arkasından karşılıklı gol gelecek ve üçüncü gol bence gelmeyecek. Karşılıklı gol var ama 1.33 koydum yanına. Üçüncü maç Fenerbahçe Kayserispor. Fenerbahçe Avrupa'da 0-0. Takım oturmuş, güzel. Bence çok güzel top oynuyorlar. Kayseri daha ısınamadı. Bir şekilde adapte olamadı. Ama bir şekilde Fenerbahçe burada maç sonucu 1 ve 2.5 üst, yani oran 1.36. Kayseri belki gol bile atamayacak ama Fener 3 tane gol bulacağını düşünüyorum. Burada 3 maçı birleştirdiğimiz zaman yaklaşık oranımız 3.33. Arkadaşlar karar size ait. Seçin, ekleyin, çıkartın, oynayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıda şuralarda bir yerlerde de bir like vardı. Bir zahmet be. Kendinize iyi bakın.